Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey oynuyoruz. Kaçış oynuyoruz? Kod diye. Rus Joe Head Kod mu öyle bir şey işte, hiç bilmiyorum adını. Şimdi hemen oyuna başlayalım şöyle. Ah, şöyle gidecektim tam. Şöyle gidelim ilk önce biz. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Hemen gidelim. Biraz şu gitsin de ilk önce bir. Ha, tamam, koş koş koş. Ve tamam, kazandık. Hemen şuradan çıkalım, bazen reklam çıkabiliyor. Hemen ah, öldük. Şimdi şöyle yapalım. Böyle yapalım. Ne oldu hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ses açacağım. Tamam, kapattım. Ah. Ah. Ve gittim. Şunu da boş yere patlattım. Şimdi gidiyoruz. Oluyor. Aa, çarpı geldi. Çıktık. Ya yeter ama ya. İstemiyoruz ya. Aa, şöyle bu. Boş yere çizeyim. Ben arkadaşlar özür dilerim. Ben gitmedi. Çünkü şurayı koymadım. Şimdi şöyle gidecek ya. Orayı da kırdı. Şöyle gitti olması ne oldu şu. Şöyle biz de gittik. Ve tamam. Kazandık. Şimdi ilk önce şunu bir şöyle alt etmemiz lazım. Şuna da şöyle yapmamız lazım. Birazdan oraya gidecek. Piyu. Ha, şimdi biz de kaçar. Bir sürü bölüm yaptım ben. iki yüz lira falan çıktım. Ve karakter var burada. Ay şurayı al. Şurayı yaptık. Yeni karakterimiz çıktı. Evet, biliyoruz.
Ve internetsiz bu oyun. Her türlü oynayabilirsiniz yani internetsiz. Hatırladığıma göre. Ah! Suyu tam dökecektim. Şöyle adam oraya bir gider. Eminim gidecek. Şimdi su yapalım. Şimdi gidelim hemen. Biraz bu oyun zeka da gerektiriyor. Şöyle hemen gidelim. Oldu. Kazandık. Q. Şöyle kes. Yani ve kazandık. Daha olmadı. Ben gideyim şuraya hemen. Galiba şimdi biraz anladım. Şunu göndereceğiz. Hemen biz de şöyle kaçacağız. Hemen gelmiyor, şunu yiyor ya. Eti. Dışarıda belki sesler geliyordur videoya. Bilmiyorum ama sesler geliyor biraz. Ha, savaştılar. Tabii ki de kaplan kazandı. Ben ayı kazanacağını zannediyorum. Ayının. Çünkü ayılar daha güçlü. Şöyle vurduk ona onunla. Karakter, yeni karakter yüzü mü yoksa değişik bir şekilde hiç bilmiyorum ama. Şöyle şuna da bastık, şuna da bastık. Ve güm kaçarız böyle. Ama şöyle gidelim. Son anda vurdum. <laughs> Yoksa kaybediyordum. Şöyle. Ha, bu böyle gidiyor bu sefer. Aa ya. Dışarıda hep sesler var ya. Şöyle bir deneyelim. Yok, hiçbir şey olmadı. Bir de şöyle deneyeceğim. Yok, olmadı. Aa, şimdi aklıma geldi. Aha, oldu. Kolaymış ya aslında. Biraz akıl gerektiriyor bu oyun.
Şu bir gitsin oraya. Neden gitmiyorsun? Şimdi şöyle. Tamam oldu. Biz de hemen kaçalım. Ve kazandık. Yeni karakteri bu. Şöyle de gittik. Kazandık. İşte bu. Şöyle. Ah, bana doğrudan vurdu ya. Hadi git şimdi, git git. Ha, kazandık. iki yüz on altıncı bölümdeyim ben ya. Bu kadar da olduğunu bilmiyordum. Ah, ölmedim o. Tamam, şimdi biraz anladım. Yok, anlamamışım. Yeniden oynayalım. Şimdi onu öldürdü. Yani şimdi bunu onu öldürüyor. Ve gidiyoruz. Ah. Galiba şunu atmayacağım. İlk önce şunu atacağım. Ah, o da onu oraya attı. Ve ben de şöyle gittim. Oldu. Az akıllıcaydı bu sefer de. <laughs> Ve gittik böylece. <laughs> Ne oldu öyle ya? Arkadaşlar, bundan sonra da videoyu bitirelim. Bundan sonra bu da bitsin. Ah. Bunu da kazanayım, ben bitireceğim videoyu arkadaşlar. Ah, yanlış attım. Unutuyorum bazen böyle nereye atacağımı. Aa, oraya da da şey vardı ya. Şimdi şöyle gittim ve kazandık. Arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Görüşürüz ve bay bay.